Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İsmim Ferhat, yaşım kırk bir, kanal daha yeni. Ee, listemde bir tane arkadaş vardı, o da yayıncı, Yasin Erkuş. Şu arkadaşlar bakın, Yasin Erkuş. Ona tıkladım ve onun odasındayım şu an. Oyun da yeni başlamış. Bakalım burada ne oynanır? Burada sniper oynanır. Benim sniper'ım tabii ki de uzak mesafelerde ve orta mesafelerde M bin dokuz yüz üç kullanıyorum arkadaşlar. Yasin arkadaşım ölmüş. Şu arkadaşımın yanına gidebilirim. Bakalım. Burada çok dikkatli olmam lazım. Herkes full sniper olduğu için birazcık sıkıntı olacak. Bir tanesini gördüm. Karşıda da gördüğüm birisi var. Şuraya geçmem lazım acil. Şöyle yapalım.
Вражеская кавалерия!
Evet, atlımız geliyor çok şükür. Varmış şurada biri.
Вражеский солдат! Вижу врага!
Evet. Şurada, ah be. Oo, Selamico vurmuş beni. Arkadaşlar bu beni vuran arkadaş Selamico da yayında. Ama şu arkadaşı benim almam lazım.
Смотрите! Вражеский солдат!
Aa, vurmadı. Hemen hedef küçülelim. Oraya bakmayacağım arkadaşlar. Orası sıkıntı. Onun çünkü biraz daha rahat yeri var. Şurada bir arkadaş var.
Вон он! Там солдат!
altmış bir mi? Kafaya altmış bir. O da çok güzel. Şu arkadaş öldü mü? Ölmüş büyük ihtimal. Çok dikkatli olmam lazım. Her taraf sniper kaynıyor çünkü arkadaşlar. En ufak bir hatanızda gidebilirsiniz.
Вон! Противник!
Evet, şurada bir arkadaş var.
Во посмотреть! Тут враги!
O ikisini birden vurabilir miyim dedim. Vuramadım. Biri bana ateş etti. Evet, gördüm ışığını. O ışığı gördünüz mü arkadaşlar? Vuramadınız mı? Yerinizi değiş- değiştireceksiniz.
Вижу вражеского солдата!
Şuradan bakacağım.
Во посмотреть! Тут враги!
Evet, vuramadım maalesef. Sniper'ımızı biraz daha yukarı kaldırın. Abi uçakçılardan bize bir şey kalmıyor ki. Tanklardan, uçakçılardan. Evet, çok güzel. doksan vurdu ve adam ölmedi.
Осторожней! Тут противник!
O arkadaş öldü. Şu arkadaş var burada. Ha, bizim adammış o. Buna girerken selam da vermedik ya. Selamünaleyküm. Evet, şimdi selam verdik. Ayıp olmasın.
Вон там! Вражеский солдат!
Evet, yerinde durmadı arkadaş. Kafaya gider mi? Gitmedi. Bir daha gider mi? Evet, seksen vurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Battlefield bir böyle. yüzde iki yüz hasar girmiyorsanız bazen öldürüyor, bazen öldürmüyor. Süründürüyor sadece. <laughs>
Вражеский солдат!
Ah, ona da doksan vurdu. Çok şanslı. Şurada bir sniper'la kafasını çıkaracak gibi. Onu bekliyorum.
Смотрите! Вражеский солдат!
seksen vurdu. Çok güzel. Hop. Gel şunu bir yakala. Ah, vuramadık. Burada bir arkadaşımızı gördüm.
Вражеская кавалерия!
Evet. Atlıyla uğraşmayacağım. Çok uzakta. Evet. Evet, orada bir kişi var ama arkadaşlar evet öldürür mü? Yok, öldüremedi. Burada. Valla burası da benim sevdiğim bir map değil ama oynuyoruz işte.
Осторожно!
Hop.
Тут противник!
Vuramadık. Onlar kafasını kaldırır mı? Onlar çukur, çukurda bekliyor. Vuramadık.
Вражеский солдат!
Neyse, onlarla uğraşmayacağım. Arkadaşların sadece saçları ve bereleri gözüküyor. Hayır. Ama kafamı yedim. Kafamı yedim ama. Arkadaşlar kanalımın ilk videosu. Onun için heyecanlıyım. Abone olup destek olursanız çok sevinirim. Tankta uzun süre durmayacağım. Şuraya atayım kendimi. Evet. Ben de onu istiyordum zaten.
Видали? Это враг!
yetmiş iki burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaş sniper'ını bana yöneltti çünkü ışıklarını gördüm.
Вижу вражеского солдата!
Hop. İster video kaydediyor mu diye bir bakacağım. Evet, kaydediyormuş. Bu arada size sistemimden de bahsedeyim arkadaşlar. Ne kullandığımı. Evet. Ben daha önce Intel on bir bin dört yüz F kullanıcısıydım. Hep A M D'ye geçmek istiyordum. A M D kullanırım diyordum. Ama maalesef ki çok hızlı karar verip Intel kullandım. Daha doğrusu aldım. Yani Intel kullandım. Intel'den yana şansımı denedim.
Intel yedi Ultra iki yüz altmış beş K hemen hemen e, Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X D ile aynı diyebiliyorum fiyatı. Biri bana şuradan çat diye sniper'la sıktı ama şu arkadaşlar yerimiz çok güzel.
Пулемет! Шевелись! Вон там! Это штурмовик!
Evet arkadaşlar, öldüremiyoruz çünkü Battlefield bir böyle. Ait o benim adammış. Ben diyorum sniper bana neye parlıyor? Şurada bir kişi var.
We have taken objective Duff.
Benim tarafımda bu. Evet, bir kişi daha var burada yatan. O ölür zaten. Oraya bir gözlem fişi attım. Sağ tarafımı görüyorum kırmızı haritadan. Şu an tam önümde birisi çıkacak. O arkadaş nerede diye bakıyorum. Hop, gördüm seni. Buradan arkadaşlar yavaş yavaş sıçmam lazım. Şarjörümüzü değiştirelim. Ayak sesi duyuyorum. Ayak sesi. Ayak sesi. Ya bacakların arasından mı geçiyor mermi? Bak vuruyorum ama. Aa. Ya sesimi yükseltmeyeyim diyorum. Oyun oynayayım diyorum. Yok abi. Gördünüz yani hani. Geriye sarıp bakabilirsiniz. Yani ben o adamı bacak arasından mı geçiyor benim mermim anlamıyorum ki. Mermim, ha, mermim varmış Allah'tan.
Нужны боеприпасы.
Şşş. Oo arkadaş nasıl patladı lan öyle? Patlattı onu. Evet. Sıkıştık. Oo, ata binebilir miyim? Ata binebilir miyim? At nerede? Ona binmek istiyorum.
Вот так, хорошо.
Bu bölümü tek sevdiğim yer e, Rusça olması, Rus askerlerinin olması. Böyle arada bir patruşka, pitruşka falan diyor ya, insanın hoşuna gidiyor. Hop.
Тише ты! Вперед!
Evet, dolu burası. Burası dolu. Hayır.
Ay öldürdü beni ya. Atama binsek, atama binsek arkadaşımızın yanına destek, destekçi olup da gidebiliriz ama ben tabii ki de havan kullanmıyorum arkadaşlar. Normalde havan kullanmıyorum ama bir tane oynadığım bir map var. Oranın ismi şu an aklıma gelmedi heyecanla. Orada mortar çok kullandıkları için ben de gıcıklığına mortar alıyorum.
We have taken objective butter.
Bir tür uçak alsam mı acaba ya? Alalım mı? Alalım bakalım hadi. Bir türlü uçak kullanalım.
Танк неприятеля!
Hop! Arkamda avcı uçağı var sanırım. Avcı uçağı mıydı o bana vuran? Yok değilmiş. Az daha gidiyorduk arkadaşlar. Mouse'u değiştirdim. Ayarları yapmadım.
An enemy armored train is en route.
Ya bak uğraşma benimle ya.
Видите?
Halfway there, we have the upper hand.
Аэроплан!
Az daha öldürüyordu beni ya. Hayır sakın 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 sakın. Sakın ya. Ya ne oldu beni düşürdün? Ne oldu ya? Ne oldu, mutlu oldun mu ya? Neyse. Uçakta fazla bir şeyimiz yokmuş. Ben şimdi bu şekil tabancayla ne yapacağım? Bunların birisini ölse de silahlarını alsak bari.
Кто-нибудь, помогите патронами!
Ne var bende şimdi? Tamir aleti. Gözlem fişeği var bende. Uçakçılara yardımcı olsun. Biri mortar atıyor. Kaçıyorum hemen. Bu arkadaşımız ölmüş. Silahını alabilirim. Hayır, silahını al. Evet, yanlışlıkla elim F'ye dokundu. Evet. Arkadaş topçu kamyonu almış herhalde. Evet, tren geliyor.
Вижу солдата неприятеля!
Tren gelmiş. Ona bir baskı atışı verelim. Ana, bu adam da
Патроны, налетай!
havan kullanmak istemiyorum ya.
Миномет пятом!
Hop, arabam var orada. Öldüremezsen ölürsün kardeşim ha. Orada bir...
Пулемет противника!
Tamam. S C de öldürdük. Gel gel kaçma gel sen benimsin derken topçu kamyonu uçurdu beni maalesef. Topçu kamyonu olan mortar kullanıyor dedik. Adamlara iftira attık. Meğerse tren gelmiş. Hiç farkında değilim. Özür dilerim. <laughs> Heyecandan. Arkadaşlar bakın şu Yasin Erkoç'un da ee, şeysi var. YouTube kanalı var. Tamam, ben de takip ediyorum. Ee, bir de şu karşıda Selamico var. O da benim gibi yeni. Bakabilirsiniz isterseniz. Selamico falan da yazabilirsiniz YouTube'una. Onlar da yeni arkadaşlar. Biz ne yapalım? Destek mi? Valla bence burada uzak mesafe ee, ben şeyi çok seviyorum. Şu Sil Sylvester'ın dürbünlüsünü çok seviyorum. Şurada delik var mı? Ben girebilir miyim? Şuraya bir sis atacağım. Şuraya da bir sis. Şu karşıya gidebilir miyim diye düşünüyorum. Evet gittim sanırım. Hop girdim araya. Güzel. Şimdi buraya arkadaşlarım bana spawn olurlarsa öldükten sonra
Вражеский разведчик!
bize tren, tren ateş ediyor herhalde bize. Aynen tren ateş ediyor. Aa hayır.
Там их разведчик!
Yapma kardeşim. Hayır.
Вижу танк!
Hayır.
Осторожно!
Hayır. Ölmek sana. Allah yeniden konuşulan yapsaydım keşke. Kill vermeseydin. Evet birazcık ileri gitmiş olabiliriz. Yasin'in arkasına binelim diyeceğim de Yasin atladı. Ee, taarruz uçağı yapsam bir tur. Yasin'in arkasına binelim. Tabii ki de ateş etmeyeceğim. Çünkü benim silahım askerleri vurmuyor arkadaşlar. O yüzden uçağın arkasındaysanız gözünüz dört gözle avcı uçaklarında veya başka bir uçaklarda falan olması lazım. O yüzden askerlere değil de havada uçan arkadaşlara size böyle spot yapın. Takım arkadaşınıza yardımcı olsun. Devamlı eliniz böyle Q'de olsun.
Вон в той стороне! Вражеский танк!
Devamlı böyle eliniz Q'da olsun. Arkadaşınıza gösterin. Kimin nerede ne olduğunu, ne yaptığını.
Танк!
Bakın bak ben şu an spotluyorum.
Вражеский!
Ve şu an uçağa bakıyorum.
Вражеский аэроплан! Вон там!
Uçağım Yasin'e saldırıda bulunur ve
Там аэроплан!
Return to the combat area.
arkasından gelirse tabii ki de yardımcı olacağım. Şu an tabii sol tarafa kilitlendim. Nerede uçak? Şu an göremiyorum. Evet, birazcık zarar verdim. Hala uçağa bakıyorum derken Yasin <laughs> Yasin <laughs> olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Olabilir. Hemen arkadaşımın yanına gidip ona can vermek istiyorum. Can az.
Аптечка! Я займусь твоей раной. Это тебе аптечка!
Evet, sız arkadaşlar, sız. Aa! Ulan Efe. Kafayı nasıl tek attı? Evet. Evet, evet. Allah'ım. Allah'ım. Evet, buraya kazanamadık arkadaşlar. Buraya kazanamadık. O atlı bizi bitirdi. C'ye gitsem mi yoksa arkadaşımın yanına mı gitsem?
Держи аптечку!
Спасибо, солдат.
Аптечка!
We are losing objective Charlie.
Lan adam arkadan gelmiş. Arkadaymış adam ya. Tüh. Ben de öbür arkamızdan araba bize ateş ediyor zannettim. Lan bunu görseydim ben öldürürdüm ya. Tüh ya, arkadaşlarımı da kaldıracaktım. Sisim de vardı aslında. Sis de atabilirdim.
We have lost objective Charlie.
Tüh. Evet, buraya kazanacağız arkadaşlar. Burası bizim. Buraya verilmez. Nerede o bizi öldüren? Neredesin sen bakayım? He? Neredesiniz lan?
Вот им дымовая! Вот им дымовая граната!
Evet, o atlı sıkıntı.
Bay bay. Var mı orada sniper'lar arkadaşlar?
We have taken objective Charlie.
Вот, лови, аптечка! Спасибо!
Şöyle bakalım arkadaşlarımıza. Oy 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 oy, sen benimsin. Bir daha vurdum ona. Evet, şeyin içinden geç, birisi sniper'la sıktı bana. Atlı, atlı var değil mi orada? Lan geliyorum ben sana. Dur dur.
Вот тебе аптечка!
Bir dakika. Çok güzel. Atlı da gitti. Şurada bakalım. Var mı orada başka birisi?
Это тебе аптечка! Аптечка! Используй с толком!
Hop.
We have taken objective Edward.
Ne geliyor oradan? Tank mı geliyor? Putilov geliyor. Oy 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 oy. Yemin ediyorum. Ya şöyle bir sis çıkartalım oraya.
Я тебя подлатаю! Да ты ранен! Я тебя подлечу! Аптечка, подлечиться!
Lan nasıl ölmedin? Adamı ya. Ah tüh, Yasin de öldü. Aldık mı C'yi? Aldık. Uçak almak istemiyorum. A gidiyor. Bir delilik yapıp ağır bombardıman da alabilirim. Ee, alacak mıyız D'yi? D'yi almak sıkıntı. Şimdi oraya spawn olurlarsa hadi alalım bakalım D'yi.
We have lost objective Edward.
Abi sen nasıl görebiliyorsun beni o sisin içinden ya? Dedim ama bana D'yi aldırmazlar yani. D'yi aldırmazlar. Bombardıman alırsam beni düşürürler. Çok yukarıdan uçmam lazım. E'ye gidelim mi? Hadi gidelim.
Аптечка пригодится!
Güzel.
A sentry kit is available near your location.
Аптечка пригодится!
Yalnız D'de bir sürü kişi vardı. Arkaya bakmak lazım.
Аптечка!
Aynen D'ye gideceğim ben. Az önce beni vuran çocuktan öcümü alacağım.
Вижу их солдат!
Hadi ama ya, gitmiyor benim öyle ateşim.
Oo, çok kalabalık orası. Arkadan benim arkadaşlarım ateş etmelerine izin vermeyeceğim. Lan Yasin geliyordum yanına ya. Hadi ya, hadi ya. Yapma be yani. Atlı geldi ama onların onların tarafındayız. Normaldir. E tarafından geldiler. Aslında gönül şu taraftan sniper'la şey yap diyor ama şu atlı hayırdır kardeşim ya. Tek başına oraya mı almayı düşünüyorsun? Ha? Ha? Sen hayırdır ya? Hayırdır ya? Tamam ateş etme, tamam ateş etme aldım. Tamam ateş etme aldım. Atıma zarar veriyorsun.
Давай, давай! Давай, вперед!
Şuradan X P'mizi alalım. Ardından C'ye gideceğim.
We have lost objective Charlie.
Acilen C'ye gitmem lazım. Bizim tankların C'ye gitmesi lazım. Tanklar C'ye gidin, C'ye tanklar. Alo. C gidiyor. Vermeyin C'yi. Ah, maç bitti. G G. Evet arkadaşlar. E, kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.